Çağımızın en büyük hastalığı kabul edilen kanser hastalığı aslında nedir ve belirtileri nelerdir? Fitoterapi kanser tedavisinde ne kadar etkili? Kanserden korunmak ve kurtulmak mümkün mü? Fitoterapi hangi hastalıkların tedavisinde kullanılmalı? Kanser genetik midir? Kanser hastaları nasıl beslenmeli? Nelere dikkat etmeli? Nurviral tüm soruları soracak. Fitoterapist Doktor Hakan Özkul canlı yayında açıklayacak. Az sonra.
Hakan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fitoterapist Doktor Hakan Özkul bizlerle birlikte çağın vebası olan kanser hastalığında fitoterapinin öneminden ve fitoterapiden nasıl destek alacağımızdan konuşacağız.
Sağ olun.
Öncelikle aslında şunu ben sizden öğreneyim ve sevgili seyircilerimiz de bu konuda bilgilensin. Fitoterapi nedir? Kanserde nasıl kullanılıyor?
Mecbur fitoterapiyi konuşacağız.
Hı hı.
Fitoterapi nedir'i konuşacağız. Çünkü hala yeteri kadar tam bilindiği kanaatinde değilim. Şöyle, hani bitkisel tedavi olduğu biliniyor. Önceden hiç kimse nedir diye bir fikri yokken şimdi tam tersi insanlar biliyorlar ama eksik tabii ki, hala tam istenilen bir seviyede fitoterapiyi kavrayabilmiş değiliz.
Bir fikir sahibi. Bir de korkuyoruz aslında.
Korku da var tabii. Doğru uygulamak çok önemli çünkü. Yani şu algı yanlış. Yani bitkidir, dolayısıyla hiçbir zararı yoktur demek doğru değil. Fitoterapi insan sağlığını riske atmayacak, hatta herhangi bir risk oluşturmayacak bitkiler ile hastalığın tedavi edilmesi sürecidir. Ve bunu da bir uzman doktor, yani fitoterapi uygulama yetkisi olan bir doktor tarafından yapılması lazım. Bunun anlatılması lazım ama en çok belki de anlatmamız gereken, hala da kavratılması için mücadele etmemiz gereken şey fitoterapiyle, yani bitkisel tedavi diye bir tıbbın bir dalı var. Bunu Dünya Sağlık Örgütü onaylamış, Sağlık Bakanlığı onaylamış. Bugün birçok özel hastanelerde, özel sağlık kurumlarında, devlet, üniversite ve sağlık kurumlarında da artık sadece fitoterapi değil, diğer geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi tedavi yöntemleriyle de ilgili klinik uygulamalar başlamış durumda. Niçin? Çünkü bu eğilim sadece Türkiye'ye özgü bir eğilim değil. Yani fitoterapiye ve diğer geleneksel tamamlayıcı tıbbi tedavilere yönelme başta Amerika ve Avrupa olmak üzere tüm dünyada bir trend oluşturmuş durumda. Uzak Doğu'yu saymıyorum. Onlar bu tip tedavileri zaten bırakmadılar. Hatta birçoğunun da belki merkezi halinde, yani akupunkturun merkezi işte bugün Uzak Doğu.
Uzak Doğu. Doğru.
Ama bugün Batı dünyası da bunu çok iyi biliyor, çok iyi kavradı. Artık bunun bilimselliğini tartışmıyoruz. Böyle bir tedavi yöntemi var mıdır, yok mudur, faydalı mıdır? Bunu tartışmıyoruz. Eğer bunu tartışıyorsak, birileri bunu tartışıyorsa, tıp camiasından veya camia dışından insanlar, çok ciddi bir bilgi eksikliği var.
Hem fitoterapi hem de diğer geleneksel tıbbi tedavi uygulamaları bugün bilimselliği ispat edilmiş, resmi onayları almış bir tedavi yöntemidir. Ama bunu doğru uygulamak lazım.
Bir tek fitoterapiyi kanserden korunmak için ve kanser sırasında tedavi olmak için kullanmıyoruz aslında. Birçok alanda kullanıyoruz ama herhalde kanser konusunda çok etkili bir tedavi yöntemi.
Tabii ki. Kanser de çünkü kanser büyük bir sağlık sorunu. Yani her sene 250 bin tane insan kanser hastası olduğunu öğreniyor. 130-140 bin tane insanı bütün bu ilaç, tedaviler, teşhis yöntemleri vesaireye rağmen biz, Türkiye için konuşuyorum, 130 bin tane insanımızı kanserden kaybediyoruz. Çok önemli, hala da çok önemli bir sağlık sorunu, hayati düzeyde bir sağlık sorunu olduğu için kanser önemli.
Hı hı.
Fitoterapinin de tıbbi bitkilerle bu hastalığa yapılacak tedavide sağlanılan faydalar da çok önemli olduğu için, çok hayati dokunuşlar hastaya temin ettiği için de tabii ki insanların buna ilgi göstermesi tabii ki doğal. Ama fitoterapi sadece kanserde etkili olan bir tedavi yöntemi değildir. Pek çok hastalık tiplerinde, yani kısırlık, infertilite problemlerinde hem kadından kaynaklı ki birçok sebep var. Kısırlığın yarısı kadından kaynaklı, yarısı erkekten kaynaklı. Yani sperm problemidir, sperm sayı, hareket vesaire, varikosel, erkekten kaynaklanan problemler, polikistik over, endometriozis, yumurta yetmezliği, pek çok sağlık sorununda fitoterapi özellikle de yan etkileri minimal veya olmayacak seviyede düşük olarak doğal bir tedavi yöntemi ve etkili bir tedavi yöntemi olması dolayısıyla gerçekten büyük bir talep var. Sadece kısırlıkta problem değil, birçok hastalıkta, biraz sonra ondan konuşuruz. Ama niye kanseri özellikle çok söylüyoruz?
Evet, neden?
Çünkü kanser hastalarının, yani 130 bin tane insanı kaybediyoruz. 130 bin kişi her sene. Yani bugün bir savaş oluyor, işte 3, 5, 10, 20, 30, 40 kişi ölüyor. Ölmesin, savaşlar olmasın, tamam. Ama 130 bin tane insanımızı biz adeta bir savaş var. Yani bir Üçüncü Dünya Savaşı'na girmişiz ve biz bu kadar insanımızı kaybediyoruz.
Bu da savaşın başka bir adı yani.
Sadece tabii yani sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada kaybediliyor.
Dünyada.
Tıbbi bitkilerin ise, yani fitoterapide neyi kullanıyoruz? Biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Doğru tıbbi bitkileri, doğru tıbbi bitki protokollerini kullanmak çok önemli. Kullandığımızda kanserde, kanser hastalarına hem kanseri kendisine, yani kanserin o kanser hücrelerine karşı, hem de kanser hastası olan kişiye kattığı değerler dolayısıyla kanser hastalarına uygulanacak fitoterapi son derece önemli. Ama doğru ellerle yapılması lazım.
Peki bu çok haklısınız hocam. Doktor Hakan Özkul bizlerle birlikte kanser sırasındaki fitoterapinin desteğinden bahsediyoruz. Şimdi aslında kanser hastalarının en büyük şeyi, endişesi şu.
Aynı zamanda ben tıbbın bana verdiği, klasik tıbbın bana verdiği o ilaçları kullanıp fitoterapiden öyle destek almak istiyorum dersem bu mümkün mü? Yoksa tamamıyla onu reddedip burada başka bir tedaviye mi geçiyoruz?
Çok önemli bir konunun altını çizdiniz. Kesinlikle dediğiniz nokta çok doğru. Fitoterapi olsun, diğer geleneksel tamamlayıcı tıbbi tedaviler alternatif tıbbi tedaviler değildir. Alternatif demek yani ya birisi var ya öbürü var.
Evet.
Biri varken öbürü olamaz şeklindeki tedaviler değildir. Tabii ki en başta diğer tıbbi tedavilerini aksatmasınlar. Hangi hastalıkla ilgili olarak hangi tedavi yöntemi uygulanıyor veya uygulanacaksa da uygulansın, bunlar aksatılmasın. Ama bizim demek istediğimiz şey şu. Bu bitkilerle yapılan bu tedavi yönteminin hastaya kattığı çok büyük faydalar ve değerler var. Artı kansere ve kanser hücresine kattığı çok büyük olumlu etkiler var.
Bir de ayrıyetten şey demiyorlar değil mi hocam?
Ben bunlardan,
Artık fitoterapiye tamamlayıcı tıp diyorlar yani. Alternatif olarak geçmiyor değil mi?
yani diğer tedavilerinizi kesmenize gerek olmadan diğer tedavilerle beraber kullanırken faydaları oluşturabilen bir tedavi yöntemidir.
Hı hı.
Kanser için de böyledir, diğer tedaviler için böyledir. Mesela neler yapıyor? Yani tıbbi bitkiler kanser hücrelerine neler yapıyor? Bunu biz sadece kendi kafamızdan uydurmuş, söylemiş şeyler değiliz. Emin olun bu konuyla ilgili o kadar çok bilimsel incelemeler, araştırmalar, makaleler yayınlanmış ki ben doktorlarıma tavsiye ediyorum. Hastalarımıza da meraklı insanlar var. Mutlaka incelesinler. Bilinen tıbbi bitkilerin kanser hücreleriyle ilgili yaptığı etkileri bilimsel makale bazında, sadece magazin bilgileri açısından değil veya sosyal medya magazin paylaşımları seviyesindeki bir incelemeyle değil. Daha ayrıntılı bilimsel makaleleri baksınlar. Bütün hepsini okumasalar bile başlıklarını okusunlar. Gördükleri şey şu olacak. Ne yapıyor tıbbi bitkiler? Bir kere kanserin oluşumunu engellemede etkileri var. Ve biz tabii önleyici.
Önleyici. Oo, çok önemli. Bu konu da çok önemli.
Şimdi kanser nasıl oluşuyor? Gende mutasyon gerçekleşiyor, onkogenler harekete geçiyor ve kanser üreten bu genlerin etkisiyle hücrelerde işte çoğalma ve kanser dediğimiz süreç gerçekleşiyor.
Aslında her insanda var mı kanser hücresi?
Kanser hücresi değil. Kanser hücresi dediğimiz hücre bizim kendi hücremiz var. Her hücremiz kanser hücresine dönüşme potansiyeli var.
Dönüşüyor.
Bu bahsettiğimiz onkogen dediğimiz kanser yapıcı genler harekete geçerse, işte o harekete geçmeyi engellemede de tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz. Biz buna epigenetik etki diyoruz.
Onları ne harekete geçirir hocam?
Ne yaparsak?
Biraz sonra ondan bahsederiz. Yani bir sürü yaşam koşulları, çevre şartları, genetik bazı faktörler de bu genlerin harekete geçmesine sebep oluyor. Yani kanserde biz fitoterapiyi ne maksatla kullanabiliyormuşuz? Kanser oluşmasın diye de koruyucu maksatla kullanabiliyoruz. Bu bir. İki, kanser hücresi kontrolsüz çoğalan bir hücre. En büyük özelliği bu. Vücudumuzun eli çoğalmıyor. Mesela bugün bir tane elimiz var, yarın iki tane elimiz yok. Ama kanser hücresi öyle değil. Vücudun herhangi bir hücresi kanser hücresi oluyor ama bugün bir hücre, yarın iki hücre. Ertesi gün dört hücre. Yani çoğalan bir mekanizması var. Çoğalma mekanizmaları, hücrelerin çoğalma mekanizmaları kanser hücrelerinde kontrolsüzce harekete geçmiş. Bunu baskılamak, bu çoğalmayı, kanser hücrelerinin bu çoğalmasını baskılamak ne demektir?
Hı hı.
Aslında kanseri baskılamak demektir. Kanseri durdurmak demektir.
Bu mümkün yani.
Evet, tıbbi bitkilerin bu etkileri dolayısıyla biz fitoterapi protokollerinde bunu da kullanıyoruz. Kanserin şöyle bir özelliği var. Bir yerde kanser başlıyor. Bu bir kanser hücresi. Burada başladı ama burada durmuyor. Başka bir yere sıçrıyor. Damarlara nüfuz ederek başka bir yere giriyor. Yani akciğerde başlayan kanser kemiğe gidiyor, karaciğere gidiyor, beyine gidiyor. Biz buna ne diyoruz? Metastaz diyoruz. İşte bu metastaza karşı etkileri yüzünden de, yani kanserin yayılmasını durdurma etkisi yüzünden de biz ne yapıyoruz? Tıbbi bitkileri tedavi protokollerine koyuyoruz. Hatta bir mekanizma var. Bakın bu çok enteresan bir mekanizma. Vücudun her hücresinde vardır bu apoptoz dediğimiz bir mekanizma. Vücudun her hücresi kendi standart yapısı ve özelliğini değiştirdiğinde, kaybolduğunda kendi kendini imha etme özelliği vardır. Vücudun genel bir koruma mekanizmasıdır bu. Kanser hücrelerinde bu apoptotik mekanizma bozulmuştur. Ve o yüzden sürekli çoğalır, dengesiz, anormal bir hücre olduğu halde çoğalmaya devam eder. Bu mekanizma aslında bozulan bir mekanizmadır. Bozulmuş bir mekanizmadır. Bu mekanizmayı tersine çevirmek, bozulan mekanizmayı tersine çevirdiğinizde kanser hücresi ben aslında dengemi kaybetmiş ve kendi kendini imha etmesi gereken bir hücreyim mi algılar, kendi kendini imha eder. Düşünebiliyor musunuz? Kanser hücresi kendi kendini imha edebilir.
Aldığı bu fitoterapik destekle.
Buna biz apoptotik mekanizma diyoruz. Bu apoptotik mekanizmayı devreye koyan, bu konuda etkili bitkileri siz protokolünüzde kullandığınızda bunu gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Bakın kanserde çok enteresan şeyler var. Son zamanda yapılan bilimsel araştırmalar kanser hücresinin bazı mekanizmalar harekete geçirilerek normal hücreye geri dönebildiğini gösteriyor. Koreli bilim adamları yaptılar bunu. Kanser hücresini yağ hücresine, yani normal sağlıklı bir hücreye geri dönüşü.
Dönüşüyor.
İlginç olan şey şu. Evet, bununla ilgili bazı mekanizmaları kullandılar. Araştırmalarımızda ben de şunu gördüm ki o mekanizmaları harekete geçiren tıbbi bitki protokolleri de var. Yani kanser hücresini sağlıklı hücreye geri dönüşümünü sağlayan mekanizmaları harekete geçiren bitkisel protokoller var. Bu ne demektir? Yani bırakın kanser hücresini, evet kendi kendini öldürmesini, ölmesini, çoğalmasının engellenmesini, kanser hücresinin normal hücreye geri dönüşüm mekanizmaları bile harekete geçirilebilir. Normal hücrenin kanser hücreye dönüşüm mekanizmaları var. Bu çok kompleks mekanizmalar. Biz buna EMT diyoruz. Epitel mezanşinal dönüşüm. Yani bir hücrenin kanser hücresi şekline dönüşmesi, o şekle dönüşünce işte başka yere sıçrama özelliğini kazanıyor. Bir mekanizma bu. Bilimsel, hücresel boyutta bir mekanizma. İşte o mekanizmayı siz bloke ederseniz daha normal hücrenin kanser hücresine dönüşümünü bir kere bloke edebiliyorsunuz. İşte tıbbi bitkileri, protokollerini biz bu maksatla da kullanıyoruz. Başka önemli, çok önemli bir konu, kanser kök hücreleri konusu var. Ben her programda, yani 10 yıldır bunu anlatıyorum, anlatmaya da devam edeceğim. Kanser hücreleri içerisinde bir grup hücreler var. Bunlar diğer kanser hücresi gibi de değil. Terörist yetiştiren terörist, uzman terörist. Ve bu kanser kök hücreleri kanser hücresi üretiyorlar. Yani kanser hücresinin nesi?
Hı hı.
Kaynağı. Ve bu hücreler işte o damarlara girip de başka yerlere metastaz yapmak dediğimiz olayda da en çok sorumlu tutulan hücreler bunlar.
Hı hı.
Kanser kök hücreleri. Başka? Bu hücreler nüks dediğimiz kanser bitti zannediyoruz. Ama bu hücreler sinsi, sinmiş, kanseri tekrar başlatıyor. Ney? Kanser kök hücreleri. Peki bu hücrelerin evet bu özellikleri var. Bu özellikleri var ama uzman derken şunu kastediyorum. Yani uzman kanser hücresi derken şunu kastediyorum. Sadece kanser hücresi üretmiyor. Bu hücreler kendilerini savunma özellikleri çok gelişmiş olan hücreler. Yani kemoterapiye karşı, radyoterapiye karşı, yani uygulanan kanser hücresini öldürelim diye uygulanan tedavilere karşı son derece yüksek bir direnç potansiyeline sahipler. Kemoterapi olsun, radyoterapi olsun, bir hücre tam bölünme anı, tam doğurma diyebiliriz ona. Tam bölünme anında yakalarsa bir hücreyi üst düzeyde öldürme özelliğine sahip.
Yani erken teşhis. Hocam süremiz çok az kaldığı için bir şey sormak istiyorum size. Hangi kanser türlerinde fitoterapi gerçekten süper bir destek sağlıyor?
Şöyle söyleyeyim, bilimsel kaynaklar bize gösteriyor ki akciğer kanserlerinde fitoterapi hem küçük hücreli hem küçük olmayan hücreli hepsinde son derece etkili. Meme kanseri hücrelerinde, meme kanseri ile ilgili durumlarda çok etkili. Gastrointestinal sistem kanserlerinde çok etkili. Rahim ve yumurtalık kanserlerinde çok etkili. Beyin tümörlerinde çok etkili. Yani etkili olmayan, hatta mezanşimal tümör dediğimiz sarkom tipi tümörlerde bile tıbbi bitkilerin ve dolayısıyla fitoterapi protokollerinin son derece güçlü etkileri var. Biz bunu sadece bilimsel çalışmalarla bilmiyoruz. Bakın ben kendim de bir çalışmayı bir üniversiteyle beraber götürüyorum. Orada da elde ettiğimiz sonuçlar çok güzel sonuçlar çıktı. Bunu inşallah bir basın toplantısıyla ve bazı makalelerle de paylaşacağız.
Evet.
Ne yaptık biz? 4 kanser tipi üzerinde bir çalışma yaptık. Ve orada da gördük ki çok üstün antikanser etki var.
Hı hı.
Kemoterapi ile beraber laboratuvar ortamında kullanıldığında antikanser etkisinin kemoterapiye ilave olarak hücreleri, kanser hücrelerini çok daha iyi öldürdüğünü de gördük. Yani demek istiyorum ki çok bilimsel çalışmalar bizi destekliyor. Klinik çalışmalar, iyileşen hasta çalışmaları bizi destekliyor.
Evet.
Yeter ki doğru bir fitoterapi protokolü uygulansın.
Evet, Doktor Hakan Özkul, fitoterapist, hastalıkları konuştuk. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sorunuz var ama sosyal medyadan hocamız cevaplayacaktır.
Evet. <laughs> Tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Doktor Hakan Özkul, teşekkür ediyoruz. Reklama gidiyoruz.
Ben teşekkür ederim.